Çocuklar merhaba. Daha önceden MEB'in ayarladığı, hazırladığı Aydın İli'nin sorularını çözmüştük. 1-10 arasını çözmüştüm. Şimdi 11 ile 20 arasını çözeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız çocuklar. Şimdi 10 sorudan sonra 11. sorudan devam ediyoruz. İlk soru EBOB EKOK sorusu. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 105. yıl dönümü dolayısıyla Seyit Onbaşı Ortaokulu'nda şekersiz üzüm hoşafı ve buğday çorbası hazırlanıp öğrencilere ikram edilecektir. Bunun için 60 kilogram buğday ve x kilogram kuru üzüm birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki torbalara aynı miktarlarda konulacaktır. Bu iş için en fazla 7 torba kullanılacağına göre kuru üzüm miktarı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi Türkçe öğretmenleri kızacaktır değil mi? Ortaokulunda derken burada kesme işareti koymamış. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Biz bu 60 kilogram buğdayla x kilogramın üzümün EBOB'larını alacağız. Ve bulduğumuz torba miktarlarını topladığımız zaman ne olacak arkadaşlar? 7 olacak en fazla. Mesela 60 ile 10'un EBOB'una bakalım. 60 ile 10'un en büyük ortak bölenine bakarsanız arkadaşlar bu nedir? 10'dur. Şimdi 10 kilogramlık torbaların olduğunu düşünün hacimlerinin. O zaman bundan 6 torba gelecek. Bundan da bir torba gelecek. Toplamda 7 torba olacak. 24 ile 60'a bakalım. Şimdi 24 ile 60'ın EBOB'u da kaçtır? 12'dir değil mi? O zaman 24'e böldüğüm zaman 24'ü 12'ye böldüğüm zaman buradan 2 torba gelecek. 60'ı 12'ye böldüğüm zaman buradan da 5 torba gelecek. Yine topladığınız zaman çocuklar ne yapacak? 7 tane torba olacak. 36 ile 60'a bakalım. 36 ile 60'ın EBOB'larının yine 12 olduğunu biliyorsunuz. Yine 36'yı 12'ye böldüğüm zaman 3 tane torba gelecek. 60'ı 12'ye böldüğüm zaman bu sefer ne gelecek arkadaşlar? 5 tane torba gelecek. Bak olmadı. Kaç torba oldu? 8 torba oldu. Buraya bakalım. 15 ile 60'a baktığımız zaman buradan 4 torba, pardon 3 torba, buradan da 4 torba geliyor. Topladığın zaman yine 7 torba oluyor. Çünkü en fazla 7 torba kullanacaksın diyor. Ama burada kaç torba kullanmış? 8 torba kullanmış. Yine burada 7 torba kullanmış. O yüzden kuru üzüm miktarı 36 kilogram mı artık? 36 kilogram olamaz arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim 12. sorudan. Renkli kartonları birleştirerek yukarıda K santimetre kare, M santimetre kare bunu yan yatırmış. Yine M santimetre kare yani şu ikisi özdeş. De S santimetre kare dikdörtgen ve kareler var. <clears throat> Alanları santimetre kare cinsinden olan tam kare kırmızı ve sarı. Diğerleri de dikdörtgenmiş arkadaşlar. Bunları şu şekilde birleştirdikten sonra sarı karenin alanı kırmızı karenin alanından küçük iki basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre renkli kartondan oluşan karenin bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir demiş. Kolay.
Şimdi bana iki basamaklı en küçük tam kareyi söyleyebilecek zaten kamera karşısında, video karşısında bir ton çocuk var, değil mi? İki basamaklı en küçük tam kare sayı 16. O zaman bu 16 ise bunun bir kenarı 4'tür. Değil mi? Sarı karenin alanını 16 santimetre kare olarak aldık. O zaman bir kenarı 4'tür arkadaşlar. Ondan sonra az yapmak istiyoruz. 16'dan büyük tam kare ne var? 25 var. O zaman bunda bir kenarı 5 olsun ya. Buralarda 5 5 olsun. Bunun bir kenarı 4, bir kenarı 5. Sonra bunun bir kenarı 4, bir kenarı 5 olacak. Ne istiyor bunun? Bir yüzünün alanını istiyor çocuklar. Burası 9. Burası da 9. 9 kere 9'dan ne yapacak? 81 yapacak. Bu kadar yani, soru çok zor değil. Değil mi? Böyle baktığın zaman uzun uzun. Zaten sizin sorularınızın, abilerinizin, ablalarınızın sorularından tek farkı 4 şıklı olması. Başka bir farkı yok şu an. Şanssız nesil. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Keşke en baştan böyle olsaydı ki eşitlik olurdu en azından. Şimdi Mardin'in Midyat ilçesinden Antalya'ya tayini çıkan Hatice öğretmen eşyalarını taşımak için bir nakliye şirketiyle anlaşıyor. Nakliye şirketi belirlediği 3 farklı güzergah için kilometre başına 4 çarpı 10 üzeri 2 kuruş <clears throat> fiyat belirlediğine göre şirketin vereceği fiyat listesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar <clears throat> mesela buradan buraya gidiyor. Diyelim ki şu güzergahtan herhangi bir güzergah, şu güzergahı takip etsin. Şimdi 1 kilometre 1 TL kaç kuruşmuş? 100 kuruşmuş ve kilometre başına 4 çarpı 10 üzeri 2 kuruş alıyormuş. <clears throat> Şimdi arkadaşlar zaten bakın şıklarda direkt kendini kabak gibi belli ediyor. Siz bununla bunu çarptığınız zaman, bununla 4 çarpı 10 üzeri 2'yi çarptığınız zaman bir benzer olan şu alttakileri hemen yakalayacaksınız. Şimdi kilometreyi TL'yi kuruşa çevirirseniz şurası 400. Şimdi şu arkadaşı 1684 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4 eksi 4. Burada da 10 üzeri 4 var. Bunu da 10 üzeri 4 diye yazın. Buralar birbirini nötrledi. Bunu 4 ile çarptığınız zaman 6736 yapacak. Değil mi? Ama 6736 yapmamış. Demiş ki 67.360 yazayım. Çarpı 10 üzeri eksi 1 yazayım. Bu da zaten 6736 çarpı 10 üzeri 1 değil mi? Yine 10 üzeri eksi 1 var yanında. Bak ne yaptı bunlar? Birbirini nötrledi. Yani bizim aslında az önce hesapladığımız şey geldi. Yani direkt şıklara bakmaya bile gerek kalmadan C şıkkını işaretleyebilir. 30 saniyede sorunuzu çözebilirsiniz çocuklar. Çünkü sizin için zaman çok önemli.
Çok güzel bir soru. Yani ben bunu 5 şık yapıp kalkıp üniversite sınavında bile sorarım. O yüzden dikkatli izleyin. Çok da zor değil. Çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Şimdi normalde katlama sorularında şekli açık haline getirmeniz lazım. Şimdi bu şekli mesela şöyle açık haline getirmeden çok rahat bir şekilde hatta yapabilirsiniz. Şimdi bak abi. Burası A santim uzun, kenarı B santim. Burası A santimse burası da A santim. Şimdi tam buraya kıvırabilmesi için burayla buranın aynı olması lazım. Hatta sen bunu açtığın zaman şöyle bir şey olacak. Aç bunu şöyle. Böyle bir şekil gelecek. Bak gördün mü? Burası burası değil mi aslında? Buraya kıvırmış. Burası. Değil mi? Şunu düzgün yapalım. Burası da aynı o zaman. Burada ikizkenar dik üçgen var. Şuraya x de. Aynı şeklin aynısı burada yok mu? Burası da A. Burası da A. Burası da X. Yani çok basit aslında ama işte bazı kitaplar göz korkutuyorlar. MEB'in hazırladığı kitaplara dikkat edin. Sorulara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bak ben uzun kenardan şuradan A artı x kadar buradan kısalttım. Ondan sonra şuraya da x dersem A artı x kadar buradan kısalttım. Yani şurası ne oldu? B eksi 2A artı 2x. Şimdi şuradaki küçük dikdörtgenin alanını hesaplayalım. Şunun alanını hesaplayalım. Şuradaki üçgenlerin alanından çıkaralım arkadaşlar. Ne diyor? Hepsini toplayalım ki hepsini komple bir yüzünün, yani şuranın tamamının alanını bulalım çocuklar. Şimdi bak. Şuradaki dikdörtgen bölge şuraya. Ne yapacağım? B eksi 2A eksi 2x diyeyim. Eksi, dağıtayım çarpı kısa kenar ne? A. Artı 2 tane AX var. Bir burada var, bir de orada var. Yani şurası x. Değil mi? Katlandığı zaman buraya gelecek. 2AX var. Artı A çarpı A bölü 2'den, yani 3 dik üçgenin alanından 2 tane A kare bölü 2 var. Dağıtıyorum. BA geldi. Dağıtıyorum. Eksi 2A kare geldi. Dağıtıyorum. Eksi 2AX geldi. Artı 2AX geldi. Artı A kare geldi. 2AX'ler gitti. BA'dan BA burada. Eksi 2A kareden A kareyi toplarsak ne gelecek? Eksi A kare gelecek. AB eksi A kare olacak, bu kadar. Anlıyorsunuz umarım. Çünkü çok zor olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Güzel bir soru ama bu sorunun şıklarında bir problem olduğunu düşünüyorum. Siz de çözdüğünüz zaman zaten çözümünden sonra anlayacaksınız. Doğru cevap şıkkında bir problem olduğunun çocuklar. Şimdi Zeynep tabletinde ne yapıyor? 4 haneli şifre oluşturuyormuş. Tabletini kullanmak isteyen kardeşine şifre hakkında bilgileri veriyormuş. İşte şifre rakamları 4 farklı. Rakamları farklı bak. Burada dikkat.
Rakamları farklı. 4 basamaklı A9 2B sayısından oluşmaktadır. A9 ve 2B sayıları aralarında asaldır. Yani birden başka ortak böleni, tam böleni yoktur. Yani bölmekle tam bölmek aynı şey değil. Ben 5'i 2'ye bölerim ama 5'i 2'ye tam bölemem. A9 sayısı tam kare bir sayıdır. İşte soruyu çözmeye buradan başlayacağım. Şimdi A9 tam kare sayıymış. A9 tam kare sayıymış arkadaşlar. Şimdi tam kare 9 var. Bir de 49 var. 2 basamaklı. 0 veremezsin. 4 basamaklı olmaz. O zaman buraya sadece 4 vereceğim. Yani bu sayı aslında 49. Şimdi A9 ile 2B aralarında asalmış. Tamam. 2B yazayım. Bak şimdi yazıyorum 0, 1, 2, 3, ondan sonra 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi çocuklar zaten rakamları birbirinden farklı dediği için şu 2 ile 9'u hiç hesaba katmayacağız. Bunları zaten B yerine alamıyoruz bile. Ondan sonra diğerlerini deneyelim. Mesela 49 ile 20 aralarında asaldır. B yerine 0 alabilirsin. Artık bunda problem yok. Ama 49 ile 21 aralarında asal değil, ortak 7 böleni var. 7'nin katı. Bu gitti. 49 ile 23 aralarında asaldır. 49 ile 24 aralarında asal mıdır? Var mı ortak böleni? 49 ile 24'ün 8 desem 3 desem yok değil mi? 49 ile 25 aralarında asaldır. Ortak böleni yok. 49 ile 26 aralarında asal mıdır? Var mı ortak bölenleri? Yok çocuklar. 49 ile 27 aralarında asaldır. 49 ile 28 aralarında asal değil. Niye? 7 böleni var. Şimdi kaç tane sayı var? İlk şifreyi ilk girişte doğru girme olasılığı. Bak paydaya yazabileceğim 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Peki ilk girişte doğru bulma olasılığı ne arkadaşlar? Hop 1 bölü 6. Sanırım buna 1 bölü 5 diyordu. Ama tekrar kontrol etmek gerekiyor çocuklar. Ben 1 bölü 6'nın 6 olduğundan adım kadar eminim. Bu da çok güzel bir soru. Orijinal 10 numara bir soru. Şimdi diyor ki yüksekliği 81 metre olan bir binanın tepesinden aşağı bırakılan top yere çarptıktan sonra her defasında bir önceki yüksekliğinin 3'te 1'i kadar yükseliyormuş. Güzel. Bunun daha zorunu liseye geçtiğiniz zaman öğreneceksiniz. Buna göre bu top sokakta bulunan kök 10 metre uzunluğundaki elektrik direğinin tepe noktasının hizasından kaç defa geçer? Şimdi elektrik direğinin tepe noktasının hizası şurası olsun. Yani aslında nedir? İşte bu sayı ne ile ne arasında? 3 ile 4 arasında bir sayı.
Değil mi? Yani benim topum zıpladığı zaman bu 3 metrenin altına düşmediği sürece problem yok. Şimdi çocuklar zıplıyor diyor. Aldığı yolları bize sormuyor. 81'den düştü. Top. Şuraya düştü. Kalem yazsa keşke. Şuraya düştü. Hop düştü diyelim buraya. Hop geldi böyle. 3'te 1'i kadar çıkacağı için 27 metre çıktı. Problem yok. Bunun hizasından bir kere geçti. Ondan sonra kaç defa diyor elektriğin hizasından geçmiştir. Düştü. 27 metreden düştü. Ne yaptı? 3'te 1'i kadar bir daha çıktı. 9 metre daha çıktı. Ondan sonra bir daha düştü. 9 metreden düştü. 3'te 1'i kadar çıktı. 3'ten çıktı. Şu tam hizasına geldi. Hatta şuralara bir yerlere mi geldi? Yok pardon. Kök 13'ten büyük olduğu için ne yaptı arkadaşlar? Şuralara bir yerlere geldi. Bir daha çıktıktan sonra bakın 9'dan düşüp çıktıktan sonra tekrar şuralara bir yerlere geldi. Yani bunun altında bir yerde kaldı. Şimdi diyor ki kaç defa buradan geçer? Bak şaşırmamanız gereken nokta şu. Geçti çıktı buradan bir daha geçti. Düştü çıktı bir daha geçti. Düşerken bir daha geçti. 9'dan çıkarken bir daha geçti. Ama düştüğü zaman şu onun altına düştü. Yani kaç defa geçmiş oldu buradan? Şu hizaya geldi en son. Kaç defa geçmiş oldu arkadaşlar? Buradan 5 defa geçmiş oldu. Yani bir defa buradan, bir defa buradan, bir defa buradan demeyeceğiz. O çıkıp düştüklerini de hesap edeceğiz ki o hizadan zaten geçtiğini soruyor sana. Anlaştık mı? Buradaki püf nokta o yani. Yoksa bak mesela 3'ü de koymuş. Dikkatli olun. Buharkentten Söke'ye doğru hareket etmekte olan kök A metre yüksekliğindeki bir kamyon sırasıyla KLMN üst geçitlerinden geçecektir. KL üst geçidinin yüksekliği 5 metre. Şimdi işin içinde köklü sayı sorusu varsa şu tam sayıları da köklü yazın. Şunun yüksekliği kök 25 olsun. Şöyle yüksekliği bu kadarmış. Sonra ne diyor? K üst geçidinin yüksekliği 5 metre olup her üst geçit kendisinden bir önceki üst geçitten 1 metre daha kısa. Yani bura kök 16 4 metre. Burası kök 9. Burası da kök 4 metre. Şoför N üst geçidine geldiğinde geçemeyeceğini anlamış ve aracı durdurmuştur. Buna göre A metre cinsinden A'nın metre cinsinden yüksekliği aşağıdakilerden hangisidir? Yani 4'ten kök 4'ten ne olmak zorunda? Daha üstte olmak zorunda. Şimdi buradan geçemiyor. Şimdi en son buradan geçemiyor. Diğerlerinden geçebiliyor. Hangisi olabilir diyor. Şimdi o zaman 4'ün altındakileri bir kere eleyeceğiz. Yani şunlar değil. Bunlar gitti. Çünkü 2 metreden <coughs> kök 4 metreden geldiği zaman bunun altında olduğu zaman geçebilir. Demek ki 4'ten daha yüksek bu kasanın yüksekliği. Şimdi geriye ne kaldı? A ile B kaldı arkadaşlar. Şimdi hangisini alacağız?
Abi bu buradan geçebilecek olsa zaten kök 13.69 olsa ilk olarak zaten K'dan geçemez. Ama 5 ile 6 arasında bir sayı olsa buradan da geçebilir. Yani şuradan da geçebilir, şuradan da geçebilir, buradan geçebilir. Öbür türlü eğer bundan daha büyük bir sayı olsaydı zaten 4'ten 3'ten daha büyük bir sayı olmuş olacaktı. Bu sefer burada takılmış olacaktı arkadaşlar. Anlaştık mı? <coughs> Bu ikisi kaldı. Eğer yüksekliği bu olsaydı bu sefer burada takılmış olacaktı. Yani buradan geçemeyecekti. Yani buradan buradan geçip burada kalacaktı. En son N'den geçememiş. O yüzden ne olacak? Olabilir dediği için zaten <coughs> sayı da biraz acayip. 5,76'yı alacağız arkadaşlar. Güzel bir soru var. Yine tablografik sorusu. Buna benzer soruları çok fazla göreceksiniz sınavda ve mutlaka çıkabilecek sorulardan birisi çocuklar. Bakın tablo uzun, soru uzun ama çözüm kısa. Bir meskene ait elektrik faturasının ve kullanım alanlara göre dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiş. İşte beyaz eşya da var, küçük ev aletleri de var, aydınlatma da var. Şimdi beyaz eşya kendi içerisinde bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, fırın, buzdolabı, televizyon olarak 5'e ayrılmaktadır. Beyaz eşyanın kendi aralarında elektrik tüketim oranları da burada verilmiş çocuklar. Sonra diyor ki elektrik faturası 200 Türk lirası geldiğine göre fatura tutarının kaç lirası televizyon? Televizyon hangi bölge arkadaşlar? Şurası. Şimdi şuraları hesaplarsanız 360'a tamamlayacağınız ama burada 72 kalacak. Arkadaşlar elektrik faturası 200 gelmiş. Bakın bunun yüzde kaçı? %60'ı burada. Yani elektrik faturasının yarısından fazlası zaten beyaz eşyaya gitmiş. Şimdi 200'ün %60'ını aldığınız zaman şuradan birer sıfırlar gidecek. Şimdi beyaz eşya kısmına giden fatura tutarı 120 TL. Anlaştık mı? Bak buradan sonrası zaten tablo grafiği bilgisine bağlı. Şimdi 360 dereceye dağılmıyor mu bu? 360 derecede 360 derecede 72'yi 120 TL'yi görüyorsa 360 derece 120 TL'nin tamamıysa 72 derece acaba ne kadarıdır? Bunun 5'te 1'i, bunun 5'te 1'i de ne olacak çocuklar? 24 olacak. Demek ki televizyona giden para ne kadar? 24 TL diyeceğiz gençler. Gelelim 19. soruya. Bir arama kurtarma helikopteri deniz seviyesinin kök 4500 metre yükseklikte keşif uçuşu yapmaktadır. Kök 500 metre alçalarak dağın zirvesine iniş yaparak mahsur kalan dağcıları kurtarmıştır. Buna göre dağın yüksekliği ne kadar diyor arkadaşlar bizlere.
Şimdi çocuklar bakın. Kök 4500 kök 900 çarpı 5 değil mi? Yani burası ne? Çıktı yükseklik 30 kök 5. Kök 500 de arkadaşlar 100 çarpı 5 değil mi? O zaman buradan da ne gelecek? 10 kök 5. Alçalmış, dağın zirvesine gelmiş. Şuralara gelmiş olsun. Dağın zirvesi de burası olsun. Dağın yüksekliğini soruyor. Ya zaten 30 kök 5 de 10 kök 5 alçaldı. 20 kök 5 kaldı. Böyle soru olmaz ama soruyorlar yani. İnşallah sınavda da böyle sorularla karşılaşırsınız. Evet, tam böyle sınavlık 10 numara bir soru. 20. soruyla bugünkü videomuzu bitireceğiz gençler. Devamı gelecek. Şimdi en ön sırada x adet koltuğun bulunduğu tiyatro salonunda bir sonraki her sıra için sağ ve solda ikişer koltuk daha ekleniyor. Bu işlem bütün sıralara uygulandığında son sırada x artı 48 koltuk bulunuyor. Buna göre tüm koltukların dolduğu bir gösteride toplam izleyici sayısı kaçmış? Şimdi ilk sıraya x tane koymuş. Sonra sağ ve sola ikişer tane eklemiş. Yani 2 buraya 2 buraya eklerse toplamda burada arkadaşlar x artı 4 tane olur. Sonra 2 buraya 2 buraya eklerse x artı 8 tane olur. İşte 2 buraya 2 buraya eklerse bu böyle 48'e kadar x artı 48 gitmiş zaten. Ne diyor? Tüm izleyiciler dolduğunda kaç tane koltuk? Ya kaç tane koltuk varsa o kadar da izleyici vardır. Doğru mu? Bak abi buraya dikkat. Şimdi 4'ten 12'ye kadar 12 sıra artmış. 4, 8, 12, 16, 20, 12 sıra arda arda var. Ama bunu unutmuyoruz. Artı bir sıra da burada var. Yani toplamda x'leri hesap edersek 12x buradan, 1x de buradan 13x var. Bakıyoruz şıklara. D, V, A, V ne yapıyor? Eleniyor. Ağız alışkanlığı. E şıkkı her yerden çıkıyor. Şimdi ne yaptı? Şunu da silelim. Bak 13x elimde var. Geriye ne var? Kalan 4, 8, 12, 48 değil mi? Bir de onları hesaplayalım. 4 artı 8 artı nokta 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 48 var. Şimdi ben şunu 4 parantezine alıyorum. 1 artı 2 artı nokta nokta 12. Şimdi şunun 4 çarpı 12 çarpı 13 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Şunlar sadeleşti. 24 oldu. 24 ile de 13'ü çarptığım zaman akıllı olun. Sonu ikili bir şey olacak. Bu olmaz. Hiç hesaplamaya bile gerek yok. Bu olacak muhtemelen. Yani sınav anında zaman lazım değil mi? Sonu 4 ile biten bir şeyle 3 ile biten bir şeyi çarptığın zaman sonu 8 ile biten bir şey olmaz. O yüzden size zaman lazım olduğu için hiç hesaplamaya gerek kalmadan elinizde iki şık kaldıysa bunu da eleyip aha bunu da işaretleyebilirsiniz. Ve videoyu bu şekilde bitirdik çocuklar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.